Selamünaleyküm. Daha önce grubumuzda faizle alakalı, faizi yasaklayan ayetleri, haram olduğunu bize bildiren hadis-i şerifleri falan paylaşmıştık. Şimdi asıl konumuz şu. E, bilinçsiz olarak da faize girdiğimiz oluyor. Alternatifi yok zannettiğimiz için de faize girildiği, girildiği durumlar oluyor. Ne faizdir ne değildir, bunu bilmemiz gerekiyor öncelikle. Kabaca faizin tarifi şudur. Para üzerinden para kazanmak faizdir. Aynı mal üzerinden aynı malı artırarak kazanmak faizdir. Hurma örneğini vermiştik. Kalitesiz hurmadan üç kilo verip kaliteli hurmadan bir kilo almak faizdir demiştik. Ee, ve bu artırılabilir mallar e, olarak tabir etmiştik bunları. Mesela bir araba böyle değil. Örneğin aynı marka, aynı model e, bir arabanın takasında üste para vermek aynı değildir. Çünkü araba artırılabilir bir mal olarak sayılmamış fıkıhta. Çünkü aynı modelde olsa, aynı markada olsa bir arabanın çamurluğunda çürük varsa o onun değerini düşürür. E, halk tarafından bunun belirli kriterleri vardır. Mesela yaptığı kilometre fazlaysa o onun parasını, değerini düşürür. Bunlar göz önünde bulundurularak halk arasında, kamu içerisinde belirli bir şey oluşturulmuştur, piyasa. Aynı model araba takas edilir ama birinde çürük vardır, birinin kilometresi fazladır. Daha düşük kilometreli, çürüksüz bir arabayla takas ederken üste para verilebilir. Fakat artırılabilir mallar olarak tabir edilen hurmadır, buğdaydır, bu gibi e, mallar e, birebir takas edilmez veya üste para alınarak takas edilmez. Kötü hurma, kalitesiz hurma satılır. Onun parasına ne kadar iyi hurma girerse o alınır demiştik. Buğdayda da böyle. Kalitesiz buğday var. üç kilo kalitesiz buğday verip bir kilo kaliteli buğday almak yine faizdir demiştik. E, kalitesiz buğday satılır. Onun e, parasıyla ne kadar kaliteli buğday giriyorsa o şekilde alışveriş yapılır. Caiz olan, faize girmeyen budur demiştik. Yine para üzerinden para faizdir diyoruz. Yani beş verip on almak her halükarda faizdir diyoruz. Burada şimdi o zaman faiz olmayan ne? Başta gönderdiğimiz ayet-i kerimede e, alışveriş helal, faiz haram kılındı buyuruyor Allahu Teala. Burada alışveriş nedir? Ona bakacağız önce.
Bir malın satılması, bir mal verip karşılığında para alınması alışveriştir. Aynı buğdayı satıp para almak gibi, hurmayı satıp para almak gibi, bir arabanın satılıp para alınması gibi bu alışveriştir. Yine bunda bu alışverişte vade uygulamak ve vade farkı koymak da alışverişe dahildir. Şimdi başta şunu söyleyelim, bu ne benim ne başka bir alimin veya ne bir fıkıh aliminin uydurduğu bir şey değil. Dinin kuralları var, ayet-i kerimeler var, Peygamber Efendimiz var. O nasıl anlamış, nasıl aktarmış, sahabe-i kiram nasıl görmüş, uygulamış, tabi'in veya tebeüt tabi'in nasıl görmüş, uygulamış. Alimlerimiz de onlara bakarak bize nasıl yapıldığını aktarmış. Sonuç olarak biz bunu aktarıyoruz. Yani bu uydurulan bir şey değil. Sıkıntı şu, vade farkını anlattığımızda herkes diyor ki o da faiz. Çünkü biz zaten bu alternatifi bilmediğimiz için faize batmışız. Faizli kredi çekmişiz. Kendimizi rahatlatmak için o da faiz diyoruz, incelemiyoruz. Aslında kabul etmiyoruz hatta. Aslında dinin bu yönde alternatifi var. Faiz haram kılınmış, alışveriş helal kılınmış. Alışverişin de içeriği şu ki, bir arabanın peşin fiyatı elli bin liradır. Vadeli fiyatı yetmiş bin lira olabilir. Bir kurban satılırken, kurbanlık hayvan satılırken peşin parası yirmi bin lirayken vadeli parası yirmi beş bin lira olabilir. Bunu piyasa belirler. Hani yirmi beş olur, yirmi yedi olur ve karşılıklı anlaşmaya bağlıdır. Şöyle olabildiğince kısaca bir örneklendirme yapalım. Biz ister katılım bankasına gidelim, ister bir vatandaşla, bir şahısla bu alışverişi yapmış olalım. Şöyle örneklendirelim. Diyelim ben birisinden araba alacağım veya katılım bankasından, önemli değil. Bir şahıs olarak düşünelim. Alacağım araba yüz elli bin lira. Ama benim yüz elli bin lira param yok. Ben başka bir arkadaşıma diyorum ki senin yüz elli bin lira paran var. Bana bu arabayı alıver. O arkadaşım yüz elli bin liraya arabayı peşin paraya alıyor ve artık o araba arkadaşımın oldu. Adı da mesela Ahmet olsun. Araba Ahmet'in oldu. yüz elli bin liraya arabayı Ahmet aldı. Bana dedi ki bu arabayı ben yüz elli bin liraya aldım. Zaten üzerine biraz kar koyacağım. E, kar koymasına bir sıkıntı var mı? Yok. Nasıl bakkal otuz kuruş alıp yetmiş kuruşa satıyor? Nasıl galerici arabayı yüz elliye alıp yüz yetmişe satıyor? Çünkü bu ticarettir yani. Bir e, hayvanı, bir sığırı yirmiye alıp yirmi üçe satmak bir ticarettir. Bu sadece şöyle bir kriter vardır burada. Fahiş fiyat olmamalı. Onu da piyasa belirler genelde. E, dini açıdan yüzde on beş kar, en yüksek kar geçerlidir. O e, uygun görülmüştür. Ama piyasa çok yüksektir. Piyasa belirler bunu. E, onunla alakalı Konuşulur ayrıyeten bu. Ama birisi yüz elli liraya arabayı aldı arkadaşım Ahmet. Bir kere zaten yirmi bin lira kar edecek. Bana dedi ki yüz yetmiş bin liraya ben sana bunu satarım. Ben de dedim ki ben zaten param yok, sana onun için al ver dedim bu arabayı. Bana bunu vadeli sat dedim. O zaman dedi ki ne zaman ödersin? Ben de dedim ki bir sene sonra öderim. Ahmet bana dedi ki arabayı peşin alırsan yüz elli veya kar edeceğim yüz yetmişe satıyorum. Bunda bir problem yok. Ama vadeli alırsan bir sene sonra parayı ödeyeceksen bu arabanın fiyatı iki yüz bin lira. Burayı anladık mı? iki yüz bin liraya pazarlık ettik. İkimiz de karşılıklı anlaştık. Ben arabayı aldım. Ama arabanın borcu bitene kadar satma şansım yok. Hala arkadaşım mülkiyetinde araba. Satma şansım yok. Satmama kaidem var. Çünkü borcunu bitirmedim. Henüz benim mülkiyetime geçmedi. Ahmet'ten arabayı iki yüz liraya pazarlık ettim, aldım. Bir sene sonra da iki yüz lirayı tık para gününü geçirmeden dediğimiz tarihte, anlaştığımız tarihte iki yüz lirayı ödedim. Bu vadeli bir satıştır. Arabanın değeri yüz elli olduğu halde bir sene ödediğimden hem paranın değeri düşüp ona karşı tarafa zarar olmasın diye, hem de o bu işten bir ticaret yapacak, kazanç sağlayacak. Hem de bu kazancı sağlaması için ben ona iki yüz liraya kabul ettim. O bana iki yüz liraya teklif sundu. Ben de kabul ettim. Tek bir sözleşmeyle, arada değişiklik yapmaksızın tek bir sözleşmeyle anlaştık. Günü geldiğinde ben iki yüz liraya ödedim. Bu vadeli satıştır. İkinci bir alternatif. Araba yüz elli bin lira ama Ahmet dedi ki bana taksit taksit ben sana bunu vereyim vadeli. Mesela üç senelik vade yapalım sana dedi. Her ay benim ödeyeceğim fiyatı belirledik baştan. Mesela birinci ay beş bin lira, ikinci ay iki bin lira, üçüncü ay on bin lira, dördüncü ay yedi bin lira, beşinci ay bin lira, altıncı ay on beş bin lira. Benim gelirime göre bir hesap yaptık. Ee, her ay vereceğimiz parayı anlaştık. Baştan o üç senelik vadeyi her ay ne vereceğimi konuştuk. Sonucunda da iki yüz yirmi bin lira veya iki yüz otuz bin lira diyelim. Vereceğimi tamam, paranın tamamının iki yüz otuz bin lira olduğunu anlaştık. Bunu bir sözleşmeyle kayıt altına aldık. Sözlü olsun, yazılı olsun. Önemli değil. Ama yazılı olması daha güzeldir, unutulmaz. Bir sözleşme yaptık. Her ay ödeye-, ödeyeceğim gün belli. Her ay ödeyeceğim fiyat belli. Ve işin sonunda ödeyeceğim iki yüz otuz bin lira belli. Ve bana bu alternatif sunuyor. Diyebilir ki araba yüz elli bin ama iki senelik olursa iki yüze satarım. üç sene vade olursa iki yüz otuza satarım. dört sene vade olursa iki yüz elliye satarım. Bunları bana seçenek sunabilir. Ama ben bunu bir tanesini seçerim. En başta seçtiğim seçeneğe göre anlaşmamızı Ahmet'le beraber yaparız. Ve ben her ay yaptığımız taksidin, belirlediğimiz taksidin tam miktarını öderim. En sonunda e, anlaştığımız iki yüz otuz bin lirayı ödemiş olurum.
Bu vadeli satıştır ve bunda faiz yoktur. Çünkü araba aldım, taksit yaptırdım, para ödedim. E, bankaya gidip de yüz elli bin lira peşin para alıp bunu iki yüz olarak ödemedim. Ben mal aldım, mala taksit yaptırdım. Bunun ihtilafı veya karşıt bir görüşü yok. Dinin emri bu. Faizi haram kılmış, alışverişi helal kılmış. Alışverişin de tarifini İslam dini, Peygamber Efendimiz, sahabe-i kiram böyle anlamış, böyle uygulamış. Alimlerimiz de bize bu şekilde aktarmış.